Gülşen'in Lezzet Atölyesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gelin pastası yapıyoruz. Ben kek kısmını pişirdim. Şimdi kekimiz fırından çıktı. Çatalla böyle delikler açıyoruz. Ben detaylı tarifi, malzeme listesini zaten ta, e, açıklama kısmında vereceğim. Hızlandırılmış olarak geçelim dedim videoyu. Her tarafını böyle çatalla delikler açtıktan sonra sütlü karışımımızı dökeceğiz. Her tarafına eşit bir şekilde dökelim. Hepsini zaten bir güzel çekiyor. Daha sonra da üzerine ev yapımı ipek kremamızdan yapıp dökeceğiz ve süsleme kısmına geçeceğiz. Tüm detayları zaten size tek tek açıklama kısmında anlatacağım. Şimdi kremamızı döküyoruz. Gelin pastamız şimdi dolaba girmek için hazır arkadaşlar. Kremasını döktük, süsledik. Birkaç saat, hatta dört beş saat kadar buzdolabında bir güzel soğutacağız, dinlendireceğiz. Sonra da afiyetle tüketeceğiz. Siz de bu tarifimi deneyip sonuçları benimle paylaşırsanız sevinirim. Beğeni, kaydet ve yorumlarınızı bekliyorum. Hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız ana sayfadan tıklayarak abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, afiyetle kalın.